Ee, şimdi ben iman hakikatlerine devam etmek istiyorum birazdan. Fakat önce ben bir şeyi hatırlatmak istiyorum bazı kişilere. Bizim burada yaptığımız faaliyetin ve nasıl insanlar olduğumuzu anlayamayan, yani daha doğrusu ya bizi hiç tanımayan ya da buradaki faaliyeti o kadar anlayamayan ya da anlamak istemeyen bazı insanlara şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Biz e, Allah'a çok şükür hocamızın talebesiyiz. Şimdiye kadar hocamıza çok fazla kere iftiralar atıldı. Sırf Allah bir dediği için, e, Darwinizmi çürüttüğü için, sırf e, bazı insanların menfaatine dokunan şeyleri ortadan kaldırmak için e, ilmi mücadele gösterdiği için ve çok cesur davrandığı için, Allah adına ortaya çıktığı için çok defa e, iftira atıldı, çok defa suikast düzenlendi. Bunlar hep bilinen şeyler, çok defa komplo yapıldı. Biz de hocamızın talebesiyiz. Biz e, bu şekilde, biz Kuran'a bağlıyız. Biz Kuran'ı e, önde tutarız ve Kuran'a uyarız. Mutlaka Kuran'a uyarız. Ve e, aynı şekilde gözü pek insanlarız. Yani biz aynı cesareti gösteren insanlarız. Hani bizi tanımıyorlarsa eğer biraz tanıtmak için söylüyorum. Biz birincisi Kuran'dan taviz vermeyiz. E, Kuran'a göre yaşarız. Mutlaka Kuran'a göre yaşarız. İkincisi de e, Allah'ın Kur'an'da belirttiği gibi yaklaşık olarak söyleyeceğim, kovmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah kınayıcının kınamasından korkmazlar diyor. Yani bizi kınamaya çalıştığını zanneden insanlar bizim ondan hiç etkilenmeyeceğimizi bilsinler. Hani önce, önceden bilsinler ki boşuna böyle vakit kaybetmesinler. Biz şunu yaparız, tıpkı hocamızın yaptığı şeyi yaparız. Tıpkı Peygamberimiz döneminde Peygamberimizin yaptığı şeyi yaparız. Biz ilmi mücadelemize kim ne derse desin, ne söylerse söylesin, ne iftira atarsa atsın, ne komplo düzenlerse düzenlesin, hakkımızda ne yalanları söylerse söylesin, biz ilmi mücadelemize mutlaka devam ederiz. Allah'ın izniyle devam ederiz. Bizi hiçbir şey, hiçbir şey bizim moralimizi bozamaz, hiçbir şey bizi durduramaz, hiçbir şey bizi engelleyemez. Sadece bu konuda bize karşı iftira atanlar sürekli olarak vakit harcarlar. Onlar vakit harcamaya devam ederlerken biz ilmi mücadelemize gayet de güzel devam ederiz. Ayrıca hani şunu da söylemek gerekiyor. O tip sözler, o tip şeyler hocamızı nasıl şevklendirdiği ve bugüne getirdiği, nasıl ileriye yönelttiği gibi bizi de çok şevklendirir, bizi de çok mutlu eder. Genelde zaten münafıklar kaynaklıdır bu tip şeyler. O yüzden münafıkların yaptığı her şey de bizi daha da güçlendirir ve daha da zevk verir. Bizi seven kardeşlerimizi de çok şevklendirir. Hepimizin güçlenmesine Allah vesile etti böyle bir şeyi. Zaten münafık Müslüman için olması gereken bir şeydir. İtici güçtür. Mutlaka tetikleyicidir. Mutlaka olması gerekir. Dolayısıyla hani e, bir hatırlatma yapmak için bunu söyledim. Normalde bizi tanıyan tanır da e, bizi inşallah hiçbir şey kendi bildiğimiz yoldan çeviremez. Ayrıca da hani e, bir nebze olsun engellerim diye düşünürse onu da yapamaz. Yani biz hep güçlenerek devam ederiz. Çünkü biz Allah taraftarıyız. Biz Allah ne derse onu yaparız. Allah bize Allah rızası için cehd etmemizi, yani ilmi mücadele vermemizi belirtiyor. E, zavallı kalmış kadınlar, erkekler, çocuklar için mücadele etmemizi söylüyor. Biz bunu yaparız, yolumuza da devam ederiz. Allah izin verdiği ve ömür verdiği sürece inşallah.